Sınıflar arası düzenlenen turnuvada beş A, beş B, beş C, beş D, beş E ve beş F sınıfları eşleştikleri sınıfla bir maç yapmıştır. Turnuva sonunda ilk üçe giren sınıflara ödül olarak birinciye oyun salonuna gitme, ikinciye dondurma yeme ve üçüncüye ise film izleme etkinlikleri düzenlenmiştir. Bu turnuva ile ilgili bilinenler şunlardır. Ee, her sınıf bir kez yarışmıştır. beş D sınıfı beş B sınıfına yenilmiştir. Şimdi beş D şöyle yapalım. beş D beş B'ye yenildiyse beş D'yi eledim. beş C üçüncü olmuştur. Şöyle bir dedim, iki dedim, üç dedim. beş C üçüncü olmuş. Buraya beş C dedim. Gitti. beş F sınıfı dondurma yemeyi hak etmiştir. Dondurma yemek için ikinci olmak gerekiyor. Buraya beş F dedim arkadaşlar. beş D sınıfı beş B sınıfına yenilmiştir demişti. Ee, bakalım. beş C yenilmemiş. beş F yenilmemiş. Ee, o zaman beş B de yendiyse arkadaşlar beş B birinci oldu diyelim. beş A yenilmiş, beş E yenilmiş demektir. Bakalım. Buna göre beş B ve beş E sınıfları yenilmişlerdir. beş E yenilmiş ama beş B yenilmemiştir. Dolayısıyla buna eksi koydum. iki. beş C sınıfı film izleme etkinliği yapmıştır. Evet, üçüncü film izlemeye gidiyordu. Doğru. beş F sınıfı ikinci olmuştur. Evet, beş F ikinci olmuş. Doğru. beş C sınıfı beş E'yi yenmiştir. Ee, şöyle diyelim. beş D ile beş B, D ile B maç yapmıştır. C ile de E maç yapmış olabilir mi? Evet. E yenilmiş zaten. C de yenmiş. Dolayısıyla ben buna şöyle diyebilirim. Artı olabilir derim ama yanlış diyemem. Bana diyor ki buna göre yargılarından hangisine kesinlikle ulaşılamaz? Kesinlikle birinci yargıya ulaşılamaz. Çünkü beş B ve beş E sınıfları yenilmişlerdir diyor. Ancak beş B sınıfı birinci olmuştur ve beş D sınıfını yenmiştir. Zaten birer tane maç yapmışlar. Dolayısıyla kesinlikle ulaşılamayacak olan yargı A şıkkında, yani bir numaralı yargıdır.
Sema kuru yemiş tabağındaki fındık, kaju, fıstık ve çekirdeği belirli bir sıraya göre yemiştir. Sema'nın kuru yemişleri yeme sırası ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Sema'nın kuru yemişleri yeme sırası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sema'nın ilk yediği kuru yemiş kaju ya da fıstık değildir. O zaman kaju ya da fıstıkla başlayanları eliyorum. C kajuyla başlamış, B fıstıkla başlamış. Bursa ve Ceyhan elendi. İkinci yediği kuru yemiş fındık ya da fıstık değildir. Bakıyorum ikinci yediği kuru yemiş A'da ve Denizli'de kaju, yani eleyemedim. Devam ettim. Üçüncü yediği kuru yemiş kaju ya da fındık değildir. Bakıyorum üçüncü yediği kuru yemiş A şıkkında fıstık, eleyemedim. D şıkkında çekirdek, eleyemedim. Son yediği kuru yemiş çekirdek ya da kaju değildir. Bakıyorum A şıkkında bakın son yediği çekirdek, yani son yediği kuru yemiş çekirdek, ancak çekirdek değildir dedi bana. Dolayısıyla A'yı eledim. Denizli'de fıstık verilmiş. O zaman cevabım D şıkkı olacak. Sıralamam şöyle. Birinci sırada fındık, ikinci sırada kaju, üçüncü sırada çekirdek, dördüncü sırada fıstık olacak. Cevap Denizli. Resfebe bir kelimenin farklı kelimeler, sözcük öbekleri ya da resimlerle anlatılması üzerine tasarlanmış bir oyundur. Sözcükler, sözcük parçaları ya da sözcük gruplarını harf, sayı ve resimlerle temsil eden bu etkinlik günümüzde zeka oyunu olarak kullanılmaktadır. Resfebe'nin neyini verdi burada arkadaşlar bize? Ee, bir tanımını yaptı. Bu açıklamaya göre e, dört tane resfebe varmış, vermiş. E, resfebelerinden hangisi aşağıdaki sözcüklerden herhangi birinin karşılığı olamaz? Bakalım. A. Defile, B. Karbonat, C. Teleferik, D. Sürat. Bakalım birinci görselde. Bakın burada bir tel var. Burada bir erik var. Ne oldu? Tel, E, F, rik. Teleferik. O zaman teleferik elendi. C gitti. Bakıyorum iki numaralı kısımda ne var arkadaşlar? Su var bardak içinde. Buraya su yazdım. Buraya bir at koymuş. At yazdım. Su, urat. Ama D şıkkında ne vermiş? Sürat. Sanki yanlış olan D seçeneği gibi. Geldim üçe. Bakın burada bir kar manzarası var. Buraya kar diyelim. Kar. Burada bir at var. At. Bu nedir? on.
Yazıyla bu şekilde yazılır. Karbonat. Hangi şıkta verilmiş? Bursa'da eledim. Dörde bakıyorum. Bakın burada bir fil var. Fil yazalım. Nasıl oldu? D, F, L. Bu da A şıkkında verilmiş. Elendi. O zaman teleferik C şıkkında verilmiş. Karbonat B şıkkında verilmiş. Defile A şıkkında verilmiş. Hangisinin karşılığı yokmuş? iki numaralı seçenekte verilenin karşılığı yokmuş. Surat olması gerekirken sürat denilmiş. Dolayısıyla cevap Denizli şıkkı. Üzeyir Gündüz çocuk edebiyatının önde gelen yazarlarındandır. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri çeşitli kitaplar yazan Üzeyir Gündüz'ün kitaplarının basılma tarihleri ve sırasıyla ilgili bilinenler şunlardır dedi. Bakalım. Bu bilgilerden hareketle söz konusu kitapların basılma sırası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şişko Timsah'tan önce ve sonra basılan kitaplar vardır. Yani Şişko Timsah birinci ve sonuncu olamaz. Önce ve sonra ya, e, basılan kitaplar tüm şıklarda var. Eleyemedim. Anneler ve Kuzuları bin dokuz yüz doksan yılında, e, basılmıştır. Kandil ve Uçar-, Uçurtma kitabı iki bin yılından sonra basılmıştır. Yani Kandil ve Uçurtma Anne ve Kuzularından sonra olacak. Bakın Anne ve Kuzuları burada, Kandil ve Uçurtma burada. Ee, Anne ve Kuzuları burada, Kandil ve Uçurtma burada. D şıkkına baktığımda Kandil ve Uçurtma anne kuzularından önce basılmış gibi duruyor. Dolayısıyla D'yi eliyoruz. Gitti. D şıkkı elendi. Tek kanatlı güvercinden önce basılan kitap yoktur. Demek ki tek kanatlı güvercinle başlayacak. O zaman artı koyalım buraya. Ee, Şişko Timsah da hepsinde aynı olduğu için buraya da artı koyalım. A şıkkına baktığımda e, tek kanatlı güvercinle değil anne kuzularıyla başla, anneler ve kuzularıyla başlatmış. Dolayısıyla A da elendi arkadaşlar. Yağmur Gözlü Çocuk'tan sonra bir kitabı basılmıştır diyor. Bakın e, B şıkkında Yağmur Gözlü Çocuk üçüncü sırada ve bundan sonra iki kitap basılmış. O yüzden B şıkkı da elendi. Bakın C şıkkında Yağmur Gözlü Çocuk'tan sonra Kandil ve Uçurtma basılmış.
Ee, Kandil ve Uçurtma yine Anneler ve Kuzularından sonra basılmış. Dolayısıyla tüm öncülleri sağlayan sıralama C şıkkında verilmiş. Birinci sırada Tek Kanatlı Güvercin. İkinci sırada Şişko Timsah. Üçüncü sırada Anneler ve Kuzuları. Dördüncü sırada Yağmur Gözlü Çocuk. Beşinci sırada Kandil ve Uçurtma. Cevap Ceyhan.